Webyeni ekibinden Tarık var yanımızda. Tarık ve genç Ömer. O da kenarda maçı izledi. Tarık, artık maçın bitti dediği anında yine beraberlik vardı ama gelen gol sizi çok mutlu etti. Çok sevindiniz. Direndiniz. Çok kısa bir süre kalmış. Bir dakikalık bir süre kalmıştı. Frikikten buldunuz. Frikikten gol yediniz son saniye.
Evet.
Kısa bir değerlendirme alalım. Maç 2-2 bitti.
Vallahi rakibin gücünü biliyorduk zaten. Ona göre hazırlıklı geldik. Takımımız genç, diri takım ama tabii biraz turnuva tecrübemiz eksik. Yani o son yediğimiz golde birazcık da tecrübesizliğimizden kaynaklandığını düşünüyorum. Yani orada biraz daha dikkatli olsak bu maçı alma pozisyonuna gelmiş.
O pozisyona bakılınca 3 kişi baraj yaptı.
Evet, orada.
Arkada kalan, köşede kalan oyuncu boş bırakınca içerideki adam direkt olarak boşa çıktı.
Evet, biz de maç sonunda maalesef oradaki hatamızı gördük. Bundan sonraki maçlarda biraz daha dikkatli olacağız. Çünkü karşı takım devamlı ayağa pas yapan iyi bir takım yani. Biz ilk yılımız biliyorsunuz Webyeni olarak tecrübesiz olarak görünerek turnuvaya katıldık ama maçlar oynandıkça tabii biz de turnuvaya ayak uydurmaya başladık. Ama tabii ki zamanla daha da ısınıp ileriki maçlarda daha da iyi olacağız.
Bakılınca Barış çok iyi bir maç çıkarttı.
Evet.
Rakibin 3 tane topu direkten döndü. Siz ilk golü çok erken buldunuz ama topa hakim olamadınız.
Topa hakim olamadık, doğru.
Böyle bir değerlendirme çerçevesinde bakınca evet havada çok sıcaktı ama rakip iyi pas yapıp sizi daha çok yordu.
Onların pas trafiğini kesmeye çalıştık ve de kontrataklarla ve de baskı kurarak gol atmaya çalıştık. Ki ikinci golü de bulduk. Ama işte tabii demek ki ikinci golü bulduktan sonra biraz daha dikkat edeceksin. Bunu görmüş olduk maçta. İnşallah öteki maçlarda daha dikkatli olacağız.
Sizin kadro biraz diğer takımlardan göre biraz daha kısıtlı olabiliyor bazen. Havalar da ısınıyor. Nasıl bir oyun planı düşünüyorsunuz gelecek maçlara? Çünkü çok oyuncu değişip dinlenmesi lazım. Bu sıcak havalarda mücadele etmek kolay değil.
Ona da evet. İşte dediğim gibi yani turnuvalarda demek ki bunları yapmamız gerekiyor. İlk yılın vermiş olduğu tecrübesizlik çok önemli burada. Bir dahaki maçlarda bu eksiklikleri gidereceğiz.
Biz size teşekkür edelim. Bir de Ömer'e soru soralım. Ömer, kenarda izledim maçı. Eminim sen de çok mutlu oldun o 2-1'lik golde. Ama son dakika şanssızlık bir gol. Sen neler düşünüyorsun? Ya da içinden geleni söyle direkt. Takımı nasıl buldun? Güzel bir maç oldu. Nasıl oynadılar? Nasıl oynamaları gerekiyor? Gördüğün bir hata var mıydı? Onu değiştirmeleri gerekiyor mu? Sana bir zor soru olsun. Belki senin sözünü dinlerler. Bir dahaki haftalarda.
Haftayı kesin galibiyet diyorsun. O zaman bütün turnuva dışında soru soruyorum. Seni ne zaman göreceğiz sahada? Az kaldı mı?
Büyüyünce.
Sana da teşekkür ederim. Tarık'a da teşekkür ederim. Bu zorlu hava sıcaklığında ayağınıza sağlık diyelim. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.